Merhaba sevgili snooker takipçileri. Henüz ismini koyamadığım yeni serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Efe. Sizlere böyle daha spontane, aperatif bilgiler içeren, kısa dinleme süreli, çıtır çerezlik bir seri başlatmaya karar verdim. Bu seride gündem haricindeki konulara yer vermeyi düşünüyorum. Daha çok böyle aklıma gelen, ilginç, enteresan diyebileceğim konuları paylaşacağım. Bu serinin ilk bölümünde de sizlere yazılarımı yazarken kullandığım kaynaklardan bahsedeceğim. Bu bölümdeki kaynaklar ağırlıklı olarak istatistikleri içerecek. Sözel bilgi, haber ya da hikaye kaynaklarını daha sonra başka bir bölümde paylaşırım. Bugünkü ilk başlığımız Snooker.org olacak. Bana mesaj yoluyla daha önce maç günü veya saati sorduysanız Snooker.org'u duymuş olma ihtimaliniz hayli yüksek. Snooker.org biraz daha takvim ve program odaklı bir site. Burada güncel maç takvimlerini, yayın bilgilerini ve anlık maç sonuçlarını bulabilirsiniz. Maç saatlerine bakarken dikkat etmeniz gereken şey Avrupa ile Türkiye arasındaki saat farkı olacak. Çünkü Snooker.org merkezi Avrupa saat dilimini kullanıyor. Türkiye bir süredir yaz saati uygulamasını kullanmadığı için Avrupa ile aramızdaki saat farkı sürekli değişiyor. Dolayısıyla yılın hangi döneminde bulunuyorsanız o an Türkiye ile Avrupa arasındaki saat farkını bilmeniz gerekir. Bunun cevabını kısaca yazları 1 saat, kışları 2 saat diyebiliriz. Bunun haricinde Snooker.org'da World Snooker'ın kullandığı çeşitli dünya sıralamalarının hepsinin en güncel hallerini bulabilirsiniz. Hatta öyle ki buradaki sıralamalar World Snooker'ın kendisinden dahi daha hızlı güncellenir. Tabii çeşitli sıralamalar dediğimiz listeleri 1 yıllık, 2 yıllık, geçici sıralama listesi, bonus ödülleri sıralama listesi şeklinde açıklayabiliriz. Bunların farklı farklı amaçları var. Beyaz Top'taki sıralama bölümünde bunlardan bahsetmiştim. Dinleyenler hatırlayacaktır. Eğer maçlar hakkında tahmin yapmayı seviyorsanız Snooker.org'da her turnuva öncesi bir tahmin oyunu olur. Burada oluşturacağınız basit bir üyelikle bu oyunlara katılabilirsiniz. Tabii kazanan için özel bir ödül olmuyor ama o turnuva başlığında tahmin oyununu kazandığınız şeklinde isminiz yazıyor. Ben bu oyunlara çok fazla katılmıyorum ama daha önce kazanan Türk seyirciler görmüştüm. Ek olarak bu sitede rekorlar ve oyuncuların özel başarılarına dair bilgiler bulabilirsiniz. İki oyuncu arasındaki karşılıklı istatistikleri de bulabilirsiniz. Ama bunu asıl daha kullanışlı olarak bulabileceğiniz site ikinci konuğumuz Q-Tracker olacak. Buradan hemen oraya atlayalım. Q-Tracker'ın Snooker.org'dan farkı biraz daha oyuncu odaklı istatistikler tutması diyebiliriz.
Bunların içine kupalar, yüzlük seriler, bir sezondaki başarılar girebilir. Bunun haricinde bir turnuvaya dair istatistikleri görmenin bence en pratik yolu CueTracker. Örneğin 1996 Dünya Snooker Şampiyonası'nda son 16 maçları hangileriymiş diye merak ediyorsanız gideceğiniz tek adres CueTracker'dır. Orada hangi eşleşmeler oynanmış, skorlar nasıl bitmiş, hangi seriler inşa edilmiş hepsini görebilirsiniz. Az önce Snooker.org'dan buraya geçerken bahsettiğim gibi head to head dediğimiz iki oyuncunun birbirine karşı olan başarılarını gösteren istatistikleri bulmanın en güzel yolu CueTracker'dır. Burada oyuncuların birbirine karşı hangi turlarda en çok kazandığını, kaç frame kazandığını, kaç maç kazandığını, kaç yüzlük seri yaptığını görebilirsiniz. Onun haricinde iki oyuncunun kariyer istatistiklerini birbiriyle kıyaslayabilirsiniz. Özetle oyuncular ile alakalı istatistiki bir bilgiye ihtiyacınız varsa CueTracker'a gidip bakmanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Bunun haricinde CueTracker'da benim bile çok nadiren kullandığım puan, frame, seri bazlı çeşitli istatistikler var. Bunların kimisi rekor niteliğinde şeyleri gösteriyor. Kimisi ise tamamen Ron Florax'ın kurduğu database'den kendi yaratıcılığınızı kullanarak çıkarabileceğiniz bilgiler içeriyor. CueTracker için snooker istatistiklerinin tutulduğu en geniş veri havuzu desek yanlış olmaz. Hatta ben Almanya Masters'ta basın görevlisi olarak çalışırken oradaki insanların da World Snooker bünyesinde böyle bir yapı inşa etmeye çalıştığına dair planlar duymuştum. World Snooker'ın elinde bu veriler var. Ancak tabii ki o verileri derleyip toplayıp tek bir platforma aktarmak çok ciddi iş gücü isteyen bir şey. Bununla uğraşmak hiç kolay değil. Özellikle bu bahsettiğimiz sitelerin kar amacı gütmediğini de varsayarsak gerçekten ortada çok saygı duyulması gereken projeler var diyebiliriz. Bu siteler adeta snooker tarihinin ve snooker haberciliğin bel kemikleri. Buradan biraz daha özelleşmiş iki küçük siteye geçmek istiyorum. İlki Snooker Info. Snooker Info aslında başta bir blog olarak tasarlanmasına rağmen zamanla tek bir yöne odaklanmış. Bu yönde oyuncuların yüzlük seri rakamları olmuş. Bu sitedeki yüzlük seri başlığı altında gün gün, turnuva turnuva ya da sezon sezon yapılan yüzlük serileri görebilirsiniz. Bunun içine tabii ki maksimum seriler de dahil. Ayrıca burada bulunan tüm zamanlar listesinde 100 yüzlük seriyi aşmış tüm oyuncuların istatistiklerini bulabilirsiniz. Zaten bundan dolayı da o başlığın ismi 100 Centuries diye geçiyor. Yani 100 yüzlük seri. Son kullandığım site olarak Snooker Database'i önereceğim. Bu site maalesef diğer saydığım 3 site kadar güncel değil. Özellikle bazı istatistikler 2014'ten bu yana güncellenmemiş. Ancak bu sitenin güzel yanı da geçmiş bilgilerin çok güvenilir olması.
Ben bu siteyi özellikle kazanma oranları için çok kullanırdım. Belli tarihler arası bir oyuncunun kazanma oranını merak ediyorsanız bulmanın en pratik yolu burası. Ancak tabi az önce bahsettiğim gibi buna benzer istatistikleri Q-Tracker ve Snooker.org'da da bulabiliyorsunuz. Bu sitelerin aynı zamanda şöyle de bir özelliği var. Bunlar gönüllü insanların çabalarıyla ilerliyor. Yani eğer snooker istatistiklerine dair bir ilginiz varsa bu sitelere gönüllü olarak yardımcı olabilirsiniz. Sahipleriyle iletişime geçebilirsiniz. Tabi bunun için bir miktar İngilizce bilmeniz gerekiyor. Ancak eğer bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'de böyle şeylerle ilgilenen insanlar olduğunu biliyorum. Benim de üyesi olduğum Facebook'ta Snooker Türkiye diye bir grup var. Orada bir arkadaşımız çok güzel bir Excel hazırlamıştı. O Excel üzerinde birçok istatistiği görebiliyordunuz. Eğer öyle insanlar varsa gerçekten dünya çapındaki sitelere de yardımları dokunabilir. Bunu da söylemiş olayım. Evet, artık istatistiki bir bilgiye ihtiyacınız olduğu zaman kabaca neyi nereden öğrenebileceğinizi aktarmış oldum sizlere. Umarım siz de böylece aklınıza bir şey takıldığında çabucak buralardan aradığınız bilgiye ulaşarak merakınızı giderebilirsiniz. Bu serinin bir sonraki bölümü ne zaman gelir açıkçası bilmiyorum. Dediğim gibi daha spontane ilerleyecek. Aklıma bir şeyler geldiği zaman gündem haricinde burada aktarmaya çalışacağım. Belki Dünya Snooker Şampiyonası sonrası çok fazla gündem kalmayacağı için bu seriye daha çok ağırlık verebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. İsimsiz serimizin bir sonraki bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, snooker'la kalın.